İnterneti her gün kullanıyorsun. Ama aslında gördüğün sadece yüzde dörtlük bir kısım. Kalan yüzde doksan altılık devasa alan sana görünmeyen bir dünya. Ve işte orası, Deep Web. Bugün seni bu karanlık dünyaya götüreceğim. Ama uyarıyorum. Bazı şeyleri öğrendikten sonra geri dönüş yok. Deep Web nedir? Deep Web, Google'da aratamayacağın indekslenmemiş tüm web siteleridir. Banka bilgilerin, özel mail hesapların, özel kurum verileri hepsi burada barınır. Yasal ama gizli bir dünya. Peki Dark Web ne? Deep Web'in içinde çok daha karanlık bir yer var. Dark Web. Şifreli tarayıcılarla girilen kimliksiz bir internet. Burada illegal ticaret, kiralık hackerlar, hatta insan kaçakçılığı bile var. Ama orası sadece suç yuvası değil. Bazı gazeteciler, muhalifler ve özgürlük savaşçıları da orada saklanıyor. Tor tarayıcı nedir? Dark Web'e girmek için kullanılan en yaygın yöntem. Tor, The Onion Router. Katman katman gizlilik sağlar, I P adresin izlenemez hale gelir. Ama unutma, gizli olmak güvende olmak değil. Gerçek bir Deep Web hikayesi. bin on beşte bir kullanıcı Tor üzerinden girdiği bir forumda Red Room adında bir linke tıkladı. Canlı yayın açıldı. Kameranın önünde bir kişi vardı. Chat kısmında insanlar ona ne yapması gerektiğini söylüyordu. Her yorum gerçek hayatta uygulandı. Kullanıcı şaka sanmıştım dedi. Ama şaka değildi. Red Room'lar hala efsane mi yoksa gerçek mi bilinmez. Ama o gece o adam izlediklerini asla unutamadı. Deep Web'de satılan şeyler sahte pasaportlar, banka kartları, hack hizmetleri, uyuşturucu, Silk Road örneği, kiralık katil ilanları. Çoğu sahte olsa da. Kimi siteler sadece dolandırmak için kurulur. Kimileri ise gerçekten aktiftir. Ama hepsi aynı ortak noktada buluşur. Gizlilik. Tehlikeler neler? Deep Web'e girmek seni hedef haline getirebilir. Bir linke tıklarsın, cihazına rahat yüklenir. Webcam'in ele geçirilir. Bilmeden yasa dışı bir sunucuya bağlanırsın ve suç ortağı sayılırsın. Üstelik izini sürmek kolay olmasa da gizli polis ekipleri bu platformları sürekli tarar. Devletler ve Deep Web A B D, Çin, Rusya gibi büyük ülkeler Deep Web'i sadece suçla değil, istihbarat amaçlı da kullanıyor. Sızmalar yapılıyor, bilgi akışı takip ediliyor. Kimi hackerlar yakalanmak yerine devlet için çalışmayı tercih ediyor. Gerçek ve unutulmaz bir Deep Web forumundan alıntı. Eğer burayı sadece merak ettiğin için ziyaret ettiysen çık git. Burada gördüklerin normal insanların kaldıramayacağı şeyler. Ve eğer bir kez izlersen hep izlemek istersin. Bu cümle Deep Web'in karanlık doğasını özetliyor. Deep Web, bilginin özgürlüğü mü yoksa insanlığın karanlık aynası mı? Bu sorunun cevabını sana bırakıyorum. Ama unutma, bazı kapılar merakla açılır ve bir daha asla kapanmaz.